Öteki arkadaş nerede? Ha. Kanki.
Allahu Ekber.
Al sana. Al sana. Ay ölmedi.
Murat abi sana.
Oh. Oy. Oy aman ya Rabbi aman. Hepinize yepyeni videomdan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar geçen sefer bir tane Brawl_Stars videosu çekmiştim. Orada kardeşim oynuyordu. Ben sadece seslendirmesini falan yapmıştım. Bu daha benim ilk hesabım. Hani kardeşim yeni falan oynuyordu dedim. Ben de bir oynayayım dedim. Baktım çoğu insan da oynuyor. <clears throat> Arkadaşlar daha bir haftalık oyuncuyum. Selim nedir? Kelly işte. 550 yaptım. Rosa'yı da 22 rütbe yaptım. Şimdi de Gale ile oynayacağım. Tekli mod tabii ki. Evet, Gülbatur soldan, Gülbatur sağdan. Oo. Oğlum ben de bu karakter oynadım, bunu anlamadım ki. Benim başka bir karakterle oynamam lazımdı. Bak bak adam var, kırbaç mı vuruyor, yay mı vuruyor, ne vuruyor çözemedim. Bak başına hepsini birden alacak. Akraba tabra abraka. Oynamayacağım ben, saymıyorum ben, saymıyorum lan. Ben niye öldüm ben? Neyse. Evet. Sayın Gülbaturlar. <laughs> Evet başladık şu an. Kesin yine bu tarafta birisi var. Allah. Şu kutulara bak be. Bak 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 bak. Kim lan o? Oo Boko. Oğlum kutuya değil değil. Allah'tan kork. Allah'ın yok mu hacı? Tamam tamam kusura bakma. Sen de sana şu canım bir de olsun. Ulti bu kimin? Ayı. Ayı sen geliyor musun benim üzerime doğru? <laughs>
Aa,
Ne yapayım oğlum, korkuyoruz, canımız az. O benim, o benim, o benim. Ben ultiye bastım. Saymıyorum lan, yeter ya. Allah'ın pokosu ya. Kapat lan şu kapıyı. Sesim dünya alemiydi. Oğlum bana uyarı verme verme.
oğlum bak. Yüzüme bak ya. Benim
Gösterme orayı. Heh. Evet arkadaşlar oyuna girdik. Bakalım, bakalım şimdi kim bize girecek. <laughs> Diyor ben Mednan Bey'e. <laughs> Mednan'la Murat. Murat. <laughs> Boko.
Etrafında kutu var o zaman.
Boko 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 boko. Boko boko sakin ol boko. Boko bim bam bim vuruyor. Şşş.
Sonra bana
Dani. Dani Dani geliyorum. Dani az kaldı. Bana vurmayın, bana vurmayın. Dani, Dani. Şşş, gelmeyin, gelmeyin.
Ay. Etrafında
Bana kurtarın. Galiba ben ulti bu da gidip kaçmıyor ya. Allah kahretsin. Ben nasıl oynayacağım ya?
sen o zaman.
Yok oğlum böyle yapıyorum gitmiyor. Gelmeyeceğim.
Yapınca olmuyor.
Tepki veremem. Evet Gülbaturlar. Şu an duvarlara kaya kaya gidiyoruz.
Sakın bak gelme onun üzerine. Şu beni bir doldursaydı. Hah. Bak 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 bak, görüyor musun? Yavrum. Gül Batur, Gül Batur solda, Gül Batur sağda. Yeah. Şimdi o Dani. Dani. Tamam tamam, vazgeçtim vazgeçtim, kusura bakma. Neyse arkadaşlar, ben biraz kutu koyayım. Kusura bakmayın, ben biraz da oyunda yeniyim yani. Şöyle pro gibi oynuyorum ama sonra bakmayın, aslında botun tekiyimdir. Şimdi geliyorum lan, geliyorum lan. Oo raketçi. Oğlum bak, üzerine kayarak gelirim ha. Böyle top gibi kayarım. Oh. Oh. Kardeş ben senin üzerine nasıl geldim? Dur, ne biçim bir harita yapmışım da kapıyı tutturamıyorum ya. Ne biçim bir haritadır aha orada. Geliyorum lan, geliyorum, kaçma lan. Oğlum bütün haritayı senin peşinden koşarak tutuyordum lan. Gel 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 gel. Gel gel gel, kaçma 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 kaçma. Oğlum ne olur sakin ol lan. Gel buraya Dani Dani. Tamam tamam, kusura bakma oğlum, ölüyordum lan. Vallahi billahi ölüyordum lan. Woohoo! Kazandık arkadaşlar. Oğlum akıllı dur lan. Of.
Abim yine de
Neyse bunu da kapatalım. Kapatalım. Aynen. Evet Sayın Gül Baturlar. Şimdi onu bir enerji puanı da alayım. Kime alayım? Rosa'ya vereceğim. Rosa. 22 rütbeli Rosa'mıza verelim. Hey yavrum da bak bir haftalık oyuncuya verdik gitti. Belki bir şey olur ya. Bir kızım git sen yoksa yok biz ne yapak? Öyle mi yani? Çık lan buradan. Ha. Çıktık. Şimdi hangisiyle girek? El Primo'yla giresim var. El Primo. Aynen El Primo'yla girek. El Primo Italiano. Evet arkadaşlar, şimdi El Primo'yla girdik. Evet Sayın Gül Baturlar, El Primo'yla girdik. Bak bak bak. Karşıda El Primo var. Senin merminin bitti mi? <laughs> Kaçamazsın bebeğim. Burada oyun Allah var. Tövbe tövbe, biraz fazla abarttık galiba. <laughs> Oğlum ben bu oyunu oynayınca kendimi kaybediyorum. Bak orada iki tane kutuyu kırdık. Sonra hem adamı öldürdük. Ona rağmen iki tane yüküm tek var. Burada bir tane kutu kırdım. Üç kutu bir de iyi iyileşmişsin. Üç kutu kırdık. Bir de adamı öldürdük. Aldığımız yük 2. Olacak işte. Normalde 4 tane yük olması lazım. 3 kutu, 3 kutu. Oğlum senin yüzünden bir şey videoyu mu sileyim? Neyse sansür koyarız. Arkadaşlar sadece aşkım mıydı yani? Öyle abartılı bir şey değil yani, korkmayın. <laughs> Vurma lan.
<laughs> Oğlum Allah. Ana yükler var. Onlar da benimdir. Şş, Danoğlu dan yavaş ol ha. Sakın gelme üzerime. Evet 5 yükler Primo geliyor. Oh, ne oldu bebeğim, ne oldu? Gel gel gel.
Abi sen çok iyi oynadın abi.
Primo! Ne oldu bebeğim, işte böyle. Birinci olduk arkadaşlar. Yeah, yeah baby, yeah baby. El Primo'yu çok sevdim. Bir elde oynayacağım. Şu videoyu bir keselim. Bakın kalp atmış, aşkım iyiyim falan diyor. O kadar. Ya bence de bize doğru bakıyor televizyonda. Video durdurduk. Ne bakıyorsun lan? Oğlum bakma bana öyle ya, deli gibi başım dönüyor. Bakın burada kim var? Oo, Dani var. Dani burada kimse yok yok. Boşuna mermi atma, ben gidiyorum. Ben şuradan şu kutuyu kırayım. El Primo Italiano. O Mortis'e bir şey yapmışlar. Öldürmüşler onu. Dani. Geliyorum oğlum, geliyorum. Siz vurun birbirinize, ben geliyorum. Ama kaçmayın. Kaçma kaçma Allahsız. Tövbe tövbe. Öyle bir kaçıyor ki Alfred sen biraz koş lan. O Dani geliyor. Kardeşler ben de varım, ben de varım burada. Ben de bekleyin, beni de bekleyin. Ya tamam lan, tamam bekleme, bırak kaçıyorum, imdat. İmdat, help me. Mecnun bana ekranda oynuyor. Kaçın. Ha, gel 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 gel, sen şimdi gel. Şimdi kovalama sırası bende kızım, sen bana bir mesaj atma. Ne lan bu? Şimdi madem diyecek beni mi aldatıyorsun? <laughs> Ne yapacağız şimdi? Video boşuna gidecek. İnşallah izlemez. <laughs> Kanala da söylemiştim arkadaşlar. Gel buraya, gel buraya. El Primo'nun gücü adına. Tamam vazgeçtim, gelme. Oğlum siz ne sıkıntılı şeylersiniz ya. Bir tane bile vuramadım adama. Şş, tamam tamam, sakin ol lan. Oğlum ben ne yapacağım şimdi? Terledim lan ben burada. Oo. Bu ne lan? Aa, altın kasası. Oğlum sen diyor ki 6 tane yüküm var ha. Yoksa oğlum ben sana ne yapayım? Oo. El Primo Italiano, El Primo Italiano, El Primo Italiano. Kaç oğlum, kaç, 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 kaç. Kaçamadık. Kapat oğlum, kapat. Şurada bir tane video çekiyoruz. Burnumuzdan getirdiniz. Mesajlara. Evet. Bu sefer kimle oynasak? Bu sefer de şu lastikçi kızla oynayacağım. Kız mı erkek mi belli değil.
Vur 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 vur. Vur lan. Ha vallahi vurduk. Ha bunun ultisi neydi lan arkadaş, ben biraz orada iyiyim.
Balon at.
Ne balonu? Ha evet hatırladım. Oğlum sen de 3 vuruşta kıramadım lan bunu. Şş, tamam tamam tamam, kusura bakma. Sen dur bak. Yakala oğlum bunu. Ne oldu? Ne oldu, kaçıyor mu? <laughs> Oğlum ölüyordum lan. Kardeşler ne oluyor lan orada? Dinozor mu var o tarafta? Ya işte böyle. O yükler benim. Ay tamam. Tamam vazgeçtim. Tamam vazgeçtim. Kusura bakma, senin olsun hepsi.
Yakında onu alabilirsin ama tehlike var.
Sen şöyle şunu pusayım bir. Aha öldü.
Yok onu öldürdü. Ha yok etti o nerendi? Aa.
Yüklerim nerede lan?
Baba en dibe çalar.
Oha oraya gidemem ki. Canım 15.000 olsa da neyse. Uf. Uf koydu lan. Oğlum bana çekilecek çile değil yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar. Ya şöyle güzel bir oyun oynayayım diyorum, böyle 10 kişi falan diyeyim, olmuyor ki ya. Hangisiyle oynayayım lan? Böyle ortalığı delip deşeceğimiz bir şey lazım bize.
Frank.
Frank'la bizi top ederler ama. Neyse Gülbaturlar, şu an Frank'la girdik. Frank elektrikli moda kişiliği Drakula'dan. Evet arkadaşlar, kükreyerek girdik oyuna. Abo bak. Şşş. Oğlum bak bak benimki büyüktür ha. Önümde satır var elimde, yok. Balta var. Seni ben bir yakından yakalayayım vallahi var ya. Sana göstereceğim oynayı konuyu. Vur lan vur ona vur lan. Oo oğlum Max var ya, Max. Max adamı test yapıyor.
Max Ahmet'te var. Ahmet kullanım. Ahmet 15 rütbe Max'i var. Ben de Max olsam 25 yapardım.
Oo oğlum Max adamlar bir şey yapıyor lan. Şşş. Oğlum benim bu ultim niye gelmiyor lan? O benim, o benim, o benim, vermem kimseye.
Arkadaşlar ben de 28.000 kupayım. Şaka 28.000 değilim.
Gel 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 gel.
Ben 23.000 kupayım.
Gel işte ya. Oğlum buna her tarafta içki var ya. İçki memesi yiyelim bari. Yiyelim güzelleşelim. Oo kola bak lan, benimki gibi. Şey benim kollarım gibi kastı. Oğlum ölüyorum lan. Oh.
Murat abi çok iyi oynuyorsun be.
Oh oğlum bu ne lan oğlum, o
Da benim gibi oynamıyorsun ama iyi.
oyun gelmiş bana ya yürü kolum diyor. Ne diyor bu? Burada hiç kimse var mı lan? Oğlum yanlış tarafa vuruyorum, dur lan. Öteki arkadaş nerede ha? Kanki.
Allahu Ekber.
Al sana. Al sana. Ay ölmedi.
Murat abi ne oluyor sana?
Oh. Oy. Oy aman ya Rabbi aman öldü. Of. Vallahi billahi içim daraldı lan oğlum al.
Murat abi ne oldu?
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da sevdiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim zili açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar sus lan bir.
Arkadaşlar bu videoya 18 like gelirse <laughs>
Kes lan sesini. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim bak. Beğenin. Beğenmiyorsanız abone olun. Abone olursanız bildirim açın. Yani bu üçünden birini yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Allah ve peygamber desem kaç kişi beğenir?
Hadi bak size bak. Size bak.
Ona göre yapın arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Size bak. Bir haftalık oyuncum Rosa'mla size bay bay ediyorum. Hadi görüşürüz.
Beğenin videoyu.